Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Mumumuzu yakalım. Güzel dileklerimizi dileyelim. Bir de yanarsa iyi olacak tabii. Heh, yandı. <laughs> Şimdi bugün şey bakalım diyorum. Yeni tanışanlar, şöyle açısı düzelsin. Yeni tanışanlar, daha hani adı konmamış ilişkiler, platonikler, böyle daha taze kanlara bugün bir bakalım. Onlarda neler olur, olasılıklar nelerdir diye bakalım. Öyle bir niyetlenme yapalım. Bugün evrenime bütün hayrına olsun. Doğru kanaldan size en doğru aktarımları yapmaya niyetleniyorum. Zamansız zamanıdır açılımlar. Ne zaman denk gelirseniz o zaman geçerli olsun. Hadi bakalım. Şimdi şöyle bir başlayalım. Şimdi bu yeni tanıştığınız veya aklınızda olan taze kişi, <laughs> taze kan, <laughs> onunla ilgili sorular soralım bakalım. Önce bir size karşı bir hisleri var mı? Neymiş? Sizi tanımış mı? Ne hissediyor? Nasıl bir başlangıç olmuş? Şu anda neler, ne durumdaymış yani sizinle ilgili diye bir bakalım. Sizinle ilgili anlı enerjisinde nasıl bir durumdaymış bu kişi? Gözlüğümü takmadım. Okay. Sizinle ilgili anlı enerjisinde nasılmış? Şimdi bu şöyle gözüküyor ki bir yıkımdan yeni çıkmış birisi olarak gözüküyor. Yani bir yıkımdan sonra kendini böyle artık hani rahatlamaya bırakmış, yeni enerjiler, yeni başlangıçlar yapmaya hazır olduğu bir dönemde. Onu seven bir kadınla ilgili de bunun siz olduğunuzu, onu bir ayrıntılı bakacağız. Şimdi ben genel söyleyeyim. Onu seven, ona aşık olduğunu düşündüğü bir kadın içinse bir böyle bekleme sürecinde biraz çünkü şey olduğunu düşünüyor. Şimdi bak rahatım. Yeni bir yük atlatmışım. Yeni bir yıkım yaşamışım. Kendime gelmişim. Rahat rahat bekar bekar hayat sürüyorum. İyiyim, mutluyum. Tamam, burası beni seviyor.
İyi, güzel. Ama şimdi bu bana yük olur. Şimdi benim bir daha o baştan ne güzel rahatladım. Yıkımdan sonra ben rahatladım. Şimdi başıma yine iş alacağım. Şimdi ben bunu işe alacağım. Yine uğraşmak zorunda kalacağım. Yine elim kolum bağlanacak. Ama yok, ben şimdi bu böyle güzel bir enerjideyim. İşte hani rahatım, özgürüm. İstediğim gibi hareketler edebiliyorum. Şimdi buna girersem gene, bu yeni bir ilişkiye girersem gene karman çorman olacak. Gene bir düzenim bozulacak. Gene üzüleceğim falan diye öyle bir düşüncelerin olduğu bir dönemde şu anda bu aklınızdaki kişi. Yani bir yıkımdan yeni çıkmış, kendine gelmiş. Gelir gelmez de böyle bir aşk, sevgi, onu seven bir kadının yükü ona biraz ağır geliyor gibi gözüküyor şu anda. Peki size karşı hani kalbinin derinlerinde ne olmuş? Hani tamam bu akıl böyle diyor da kalbi ne demiş yani sizinle ilgili diyor. Bak demin orada aynı yere ona aşık olan kupa kraliçesi çıktı. Şimdi oraya imparatoriçe çıktı. Yani sizi güneş, yani kalbi tabii aklı gibi değil. Kalbi tabii aklı gibi değil yani. Şimdi kalbi tabii ki dediğim gibi aklı gibi değil. Şimdi kalbinde her ne kadar korkuları falan olsa da görünenin ötesinde bir durum olduğunu, sizin gerçekten çok hani onun kadersel bir karşılaşma olduğunu, <clears throat> sizinle yaşaması gereken bir şeylerin olduğunu hissetmiş yani. Şimdi bir sessizlik var, bir böyle planlar var, bir şeyler yapmak istiyor ama yapmayıp hani sessiz kaldığı bir dönemde ama öyle kalmak istemiyor, harekete geçmek istiyor. Yani kendini tutamıyor. Böyle hani kalbi deli deli atıyor henüz. Hani ilişkinin başında ve kalbi hakikaten böyle hani hızlı hareketler etmek istiyor. Her ne kadar hani böyle size ya tamam işte çok da umurumda değil işte yeni daha bakarız falan gibi davranıyorsa da o gösterdiği yüzü yalan yüz yani. Esasında bayağı çok etkilenmiş kalbinde. Bayağı böyle hani güneş gibi doğmuşsunuz onun içine. Ve hani adil olması gerektiği, Birazcık da hani şükürlü olması gerektiği bir dönemde olduğunu kalbinden biliyor. Çünkü tamam diyor, hani ben asiyim, ben bu şeyimi, düzenimi bozmayacağım. Zaten yeni bir düzen bozdum, yeni bir düzenden çıktım. Artık o iş olabilir, ailesiyle olabilir, belki başka bir ilişkisi vardı, oradan çıktı. Yani bir yıkım yaşamış. Bir yıkım yaşadıktan sonra kendine yeni gelmiş. Biraz böyle eller havaya eğleniyorum modundayken sizinle karşılaşmış. Veya işte tam bir şey başlamamış ama böyle bir görüşme, karşılaşma olmuş. Şimdi orada önce demiş ki ben buna hiç uğraşamam, giremem. Kafası öyle diyor. Ben buna giremem, girersem ortalık karışacak, ben gene düzenimi bozacağım. Kızım ne yapıyorsun? Evet, sinek gibi bir şey girmiş, onu yakalamaya çalışıyor. Ben şimdi gene düzenimi bozacağım. Hiç gerek yok düzenimi bozmaya. Ben böyle erteleyeyim bu hikayeyi, öyle dursun. Bu aklı. Ama şimdi kalbi de tam tersi. Kalbinde de yani yaşam, yani kalbini attırmış bu karşılaşma. Bunun çok böyle hani sıradan bir karşılaşma olmadığını, hakikaten onun kalbini etkilediğini söyleyebilirim ve o da bunun farkında. Peki farkında, aklıyla kalbi şimdi çatışıyor. Şimdi bir de derin bilinçaltına soralım bakalım bu durumla ilgili nedir durumu? Böyle hani itiraf etmediği. Gene üzülürüm diye korkuyor tabii. Çünkü bir ihanetten çıkmış olabilir. Tabii bir yalnızlık yaşamış, bir problem yaşamış aşkla yaşadığı ilişkide. Ay bir saniye, aman yok neyse. Şu şeyi atacaktım dışarıya da. Şimdi ben de yakalayamam 2 saniye. <laughs> Derin bilinçaltına bakalım. Evet, derin bilinçaltında korkusu tekrar böyle yuvasız kalmak, tekrar bir üzüntü yaşamak, belki tekrar bir aldatılma yaşamak. Yani bunu aldatmışlar gibi, hani bu kötü hissetmiş ve bu yuvasız kalmış. Ama derin bilinçaltında çok güzel kartlar geldi. Yani hani her ne kadar bu yeni başlayan bir şeyi kabul etmek istemese de yavaş yavaş böyle bir hakikaten bir böyle tam kadersel bir dönemde karşılaşmışsınız sanırım. Bir farkındalık içinde kesinlikle doğmuş ve doğuyor yani ve bir bütünleşme, böyle bir doğal bir Doğal bir ilerleme. Yani böyle bazen zorlarsın ya, işte iyi kız, iyi o, iyi çocuk, işte ya olur herhalde bir deneyelim falan, ne fark edersin değil. Burada organik bir şey var. Yani burada böyle çok böyle hop diye bir duygu zaten kendiliğinden. Tam tersi, bu kafasında hiçbir şey yaşamak istemiyor zaten. O ama şey olmuş, bu böyle çok dediğim gibi çok doğal, çok organik gelişmiş bu şey ve ona çok iyi hissettirmiş. Ama tabii korkuları var yani eskiden yaşadığı olduğunu düşündüğüm bir yokluk ve bir ihanet durumu var yani. Onun için her ne kadar böyle görmem, istemem dese de yavaş yavaş farkına varıyor. Yani derin bilinçaltında biraz daha kabul etmiş yani bu hikayenin varlığını. Peki sizin varlığınızı yani kabul ettiğini, sizinle bir şey yaşamak istediğini, yani size nasıl hani gelecek mi, konuşacak mı, ne yapacak veya işte ufak ufak tanışıyorsanız bir ileriye görüşmeye devam mı edecek, hiç tanışmıyorsanız tanışmak isteyecek mi? Yani hani tanıyorsunuzdur da bir flört aşamasına geçmemiştir. Hani onunla ilgili, o konuyla ilgili ne yapacak? Hı. Bakalım nasıl bir şey yapacak. İki tane bundan geldi. Kupaların dokuzlusu. Ya hem bir yoğunluk yaşamak isteyecek sizinle hem de biraz ertelemek <laughs> isteyecek. İki arada gidip gelecek. Bu evet dediğim gibi sanki bir yıkım yaşadığı, hatta bir böyle aldatılma, aldatma yaşadığı bir ilişkiden çıktığı için birazcık böyle duygularımı ben arkaya alacağım. Duygularımı çok görmezden geleceğim. Çok fazla ben duygulara falan kapılmayacağım. Kapılırsam gene olmaz. Ben gene kötü olurum diyor. Ama diğer taraftan da size acayip bir şekilde doğal dediğim gibi çekiliyor yani, çekiliyor. Yeni bir yani çok yoğun hem de her ne kadar ertelemek istese de hep böyle sanki bir yolunu bulmak ve gelmek bir böyle, ama bunu böyle çok açık açık gelmek değil de daha böyle arkadan iş çevirerek gelmek. Hani böyle yaratıcı bir şekilde ama dediğim gibi hani böyle çok açık değil de Miş gibi yaparak gelmek. Veya işte böyle bir jest yapar ama böyle gözünüze sokmaz. Hani böyle daha sessiz, sakin, daha arkadan yapar. Böyle hani fark etmezsiniz bir şey olduğunu. Yani sanki böyle çok doğal bir ortamda karşılaşmışsınız gibi olur ama halbuki onun planını yapmıştır yani. Falan öyle yani sizin tahmin ettiğiniz gibi böyle açık açık gelmek yerine biraz daha duygularını arkaya alarak böyle daha bir böyle hani yine güzel gelecek ama dediğim gibi böyle çok açık hani gel oturalım konuşalım sevgili olalım falan değil yani. Hayır. Biraz daha böyle yaratıcı, gerçekten yaratıcı, güzel bir şekilde gelecek. Evet, bu şeyden kalp acısından korktuğu için de böyle kalbini iki tart, bak kalp duygularını arkaya atmış. Hiç öyle bir şey yapmak gibi bir durumu yok. Yani bir taraf erteleme kartıyla çıkıyor, diğer taraf yoğunluk kartıyla çıkıyor. Yani böyle çok ikilemde bir durum yaşanacak yani gibi gözüküyor. Ama yine de bütün bunlara rağmen böyle gizli saklı, böyle çaktırmadan, arkadan, hani böyle fark ettirmeden bir hareketle, bir güzel bir sunumla, yaratıcı bir sunumla bir geliş yapmak istiyor ve yıldız çabuk, güzel bir haber olduğunu düşünüyorum. Ve sizi mutlu edecek bir şey olacak. Ben yine Aslan ayı zamanı diyorum. Yani bu aralar yakın, zaten yakında ne olacak diye sorduk. İnşallah yakın zamanda böyle ufak ufak bir şeyler başlar gibi gözüküyor. Peki siz bu kişiye karşı hani böyle geldiğinde, biraz ilerlediğinde ne hissedeceksiniz? Şimdi tamam hani öyle uzaktan veya böyle daha çok başında ne olduğu belli değil de hani siz bununla ilgili ilerlediği zamanlarda ne hissedeceksiniz? Enteresan şeyler oluyor. <laughs> Allah Allah, iki tane kupası geldi. Kılıçası da geldi. Aslar Şampiyonlar Ligi oldu. Şimdi siz nasıl hissedeceksiniz? Tabii bu böyle hani dediğim gibi çok böyle Hani açık bir şekilde gelmeyecek zaten, onun bir kalp acısı var falan diye bahsetmiştim ya. Evet, yani siz pek bir şey yapamayacak gibi hissedeceksiniz ama duygusal olarak acayip yoğunsunuz yani. Acayip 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 yani. Tamam işte budur, ben buldum, aşkım bu, ben böyle bir şey görmedim, ben böyle bir şey hissetmedim daha önce. Aklımı başımdan aldı, gecem gündüzüm oldu falan duygusundasınız siz artık, hani o kadar büyük duygular içindesiniz. Sürekli bir iletişime geçmek, bir haberleşmek durumu içindesiniz ama öbür tarafta çok cimri bir şekilde ve böyle biraz sıkıyor sanki sizi, sıkacakmış gibi gözüküyor hani bir ileriki dönemde. Bir arkadaşların vasıtasıyla bir hikaye, bu hikaye başlamış veya onlar katılarak birazcık ilerleme olabilir. Bir. İkincisi, bu kişinin hayatında eğer eskiden gelen işte bu ayrıldığı, yıkım yaşadığı kişi o insanla böyle bir takım mecburen arkadaşça görüşmek zorunda kalırsa veya görüşüyorsa, atıyorum işte eski sevgilisidir, eşidir, ayrılmıştır ama arkadaş kalmıştırlar falan. Hani o şekilde görüşmesi sizi birazcık yaralayabilir. Ama o kişiyle bir duygu durumu yok. Orada bir arkadaşlık ilişkisi var ve duygu kartları gelmedi. Yani öyle bir durum olursa şey değil. Hani bir arkadaşından siz onu kıskanabilirsiniz. Acaba bir şey mi oldu falan diye ama öyle bir şey yok gibi. Siz bayağı koşullanacaksınız yani, böyle hani diyeceksiniz ki tamam, bu benim hayatımdaki insan ve ben bununla artık yürürüm yani, bu tamamdır, bu benim ilişkimdir. Siz biraz daha heyecanlı ve güzelsiniz bu ilişkide ama birazcık da ödün vermek zorunda kalınacağı bir ilişki gibi sizin açınızdan. Ama kötü hiç değil yani, duygularınız zirvede, acayip güzel hisler var. Peki bu sizin için nasıl birisi? Yani bu insan hani uzun ömürlü bir şey mi, yoksa daha böyle hani yaz aşkı mı? Güzel bir ilişki olur ama hani uzun mu sürer, ne olur? Nasıl bir ilişki bu sizin için? Yani nasıl bir ilişki olur? Bu sizin için nasıl bir ilişki olur? Aa, iki tane değnek kraliçesi alt alta geldi. Yine kupası geldi.
Şimdi şöyle diyeceğim. Birincisi ateş enerjisiyle gelen bir siz varsınız. Yani siz Koç, Aslan, Yay olabildiğiniz gibi o enerjilerde de olabilirsiniz. Başka gezegenleriniz orada olabilir. Yani daha böyle şeysiniz. Hızlı kararlar alabilirsiniz. Kararlarınızı uygulamak için sonuna kadar gidersiniz. Fazla önünü arkasını düşünmeden hareketler yapabilirsiniz. Gözünüz karadır, hiç öyle korkmazsınız falan ve evet öyle. O ruh halinde olacaksınız ve bu sizin için yepyeni, burada da bir kupası geldi. Yeni bir başlangıç, yani bu büyük aşk, ben bunun için dünyayı yıkarım, her şeyi gerekiyorsa da yaparım diye düşündüğünüz ve böyle hani hayal ettiğiniz gerçek bir aşk olduğunu düşündürecek size. Ama ve lakin evet planlar, güzel şeyler falan olacak ama çok öyle, yani biraz daha şuraya bir kart alalım, bir bakalım. Nasıl bir değişim olacak? Nasıl bir şey olacak? Yani şimdi siz, işin gerçeği, siz biraz çok yüksek gideceksiniz. Ama sizin bu yüksek gidişinize karşı esasında görünenlerin ötesinde bir durum ortaya çıkacak. Muhtemelen bu arkadaş, hani dedim ya, biraz böyle hani ilişkiye girmek pek istemiyor falan. Biraz böyle geri çekilmeye, yavaşlatmaya başlayabilir. Siz öyle çok hızlı gidince biraz kafası karışabilir, sizi de karıştırabilir. Kontrolü eline almak isteyebilir. Yani siz böyle tamam ben çok aşığım, acayip güzel hissediyorum, bu ilişki tamamdır, ben gidiyorum gazıyla gideceksiniz. Ama orası sizin kadar ateşli bir şekilde gelmeyecek. Yani siz orayı biraz böyle sanki çok hızlı giderseniz korkutacaksınız. Ve korkutursanız da birazcık hani böyle o şey başladığı kadar hızlı ve güzel olması biraz duracak gibi geliyor. Peki siz nasıl davranırsanız bu ilişki daha hani sizin açınızdan olumlu olur?
Yani işin gerçeği siz evet böyle tamam çok aşık olacaksınız gibi gözüküyor ama o birazcık sizi fazla strese çok sokacak çünkü o karşı taraf sizin kadar aşkla gelmeyecek. O birazcık hani daha ufak gelecek size ve iletişimde falan bir soğumalar, uzaklaşmalar olabilir yani işin gerçeği. Hani tamam şu anda çok böyle güzel gibi gözüküyor ama karşı taraf sizin kadar böyle çok şey gözükmüyor. Yalan yok. Yani duygusu var, onun da var ama sizin kadar gözü kara bir ilişkiye girmeye hazır değil ve o sizi de o yani o şimdi şöyle bir şey gibi gözüküyor. Dediğim gibi en başta da zaten öyleydi. O zaten çok rahat kalmak, bir ilişkiye girmek istemiyordu kafasında. Ama bir şey hissetti, tabii ki hissetti. Ama siz daha büyük hissettiniz. Şimdi siz büyük hissedip büyük hareketler yapacaksınız. Siz o büyük hareketleri yapınca bu bir dakika dur orada. Hani zaten ben bir kargaşadan çıktım. Sen hani çok hızlı ilerliyorsun. Ben bu kadar hızlıya şizofreni geçiririm. Ben burada artık savaş şeylerimi, zırhlarımı takarım ve hani şey yapmam. Gene sıfırlarım kendimi ve kaçar giderim yani diyor. Dolayısıyla hani öyle çok şey çıkmadı. Yani kötü değil, size duygusu var. Aklına da yer etmişsiniz. Ama işte ancak böyle daha sakin ve normal giderseniz. Peki sakin ve normal giderseniz hani bu ilişkinin hani öyle veya böyle sonunda hani böyle bir düzene girecek durumu var mı? Yani bu ilişkide bir potansiyel var mı uzun vadede onu soruyorum. Uzun vadede bu ilişkide bir potansiyel var mı? Bakın çok garip bir şekilde her destedeki Joker kartı geldi. Şimdi Joker kartı sıfırlamak. Hep böyle bir sıfırlıyor kendisini bu arkadaş. Böyle bir hep bir kendini sıfırlama ve yeniden. Hani böyle bir Hop dur, sıfırlıyorum kendimi. Ne pozitif ne negatif. Ben yeni bir başlangıca hazırım. Yeni bir başlangıç yapacağım. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum ama hani böyle bir şey yok, devamlılığı yok. Hep böyle bir duruyor duruyor, bir tekrar yeni doğmuş çocuk enerjisiyle. Bak burada da yeni bir atak var ama hemen hop burada da yeni başlayan, zaten tarotun ilk kartıdır Joker kartı. Şimdi hep bir başlangıç, hep bir başlangıç var. Ya bu ilişkiniz şöyle olur, bu bayağı böyle hummalı, takıntılı bir durum alabilir. Ama yani yok be, olmadı sonu. <laughs> Vallahi gelmedi sonu. Şimdi yalan söyleyemeyeceğim. Yani öyle hani çok güzel bir şey sonunda olmaz. Bayağı sık şey verebilir yani. Ne derler? Saplantı yapabilir sizde ve sizi bir gereksiz bir şeye sokar, strese sokar. Siz eğer böyle yeni tanıştığınız böyle birisi varsa bir yavaş gidin, bir bakın, bir koklayın enerjisini. Hani havayı bir koklayın. Ona göre ilerleyin. Eğer hani tabii ki bu sonuçta bir sürü kişi izleyecek. Hepinize uymak zorunda değil. Ayrıca da bu Allah'ın kelamı değil haşa yani. Hani sonuçta enerjilere bakıyoruz. Kendimizce bir yol göstermeye çalışıyoruz. Yani tanışırsınız, çok iyi gider. Sakın yani kendinizi böyle aa öyle olmaz falan diye şartlamayın. Ama her zaman hayatta her zaman şeyli gitmek tabii önemlidir yani. Adımlarını sağlam atmak önemlidir. Yani merhaba ben seni gördüm, seni çok sevdim, kalbim deli deli atıyor, ben şimdi hayatımı senin için değiştireyim derseniz sonra canı acır. Ben yaparım onu mesela, çok yaparım ben onu. Sonra da benim canım acır ama sonra derim ki tamam ben bunu yaptım, bunu öğrendim. Ama benim en azından öyle bir tecrübem var. Hani ben diyorum ki ben bunu yapıyorum, bundan bunu öğreniyorum. Tamam diyorum, çıkıyorum. Ama hani daha genç arkadaşlar veya daha çıkamayan arkadaşlar için söylüyorum. Hani denersiniz sonra üzülmeyin diye yavaş ilerleyin demek istiyorum yani. Tamam mı? Peki size genel anlamda siz nasılsınız bu aralar? Onu da soralım, ondan sonra da toparlayalım zaten. Böyle değişik bir şey sormak istedim. Hani yeni arkadaşların yeni enerjisine diye. Burada da iki tane Aziz geldi. Hı.
Burada da hani kolektifte bir genelleme olmuş oldu. Burada da o zaman şöyle söyleyeceğim. Eğer evli olan arkadaşlar değişim geçiriyorsunuz. Eril enerji çok güzel bir şeye planlar yapıyor ve güzel güzel bir şeye geliyor. İki tane Aziz'in gelmesi güzel. Eril enerji daha şey oluyor. Hani sorumluluklarını alan, sahibi olan, sizin tanıdığınız kalbinizde yer eden, normal, hani böyle aşırılıklar yaşamadığınız normal bir şekilde ilişkinizin gittiği, tekrar normal karı koca, işte sevgili ama böyle hani güzel bir duruma tekrar bir dönüşüm olunuyor. Bunun için planlar kesinlikle yapıyor. Dengeniz sağlanacak. Her ne kadar umutsuz gözükse de hiçbir şey umutsuz değil. İç sesinizi dinleyin. Karşı taraf güçlü enerjiyle geliyor. Yeni başlangıçla gelmek istiyor ve bir bütünleşmeyi kesinlikle istiyor. Şimdi bu yeni başlayanlar için de, platonikler için de olursa olur, olmazsa olmaz. Orada öyle bir durum var. Ama yavaş gidin orada. Şimdi bu da kolektifteki genel bir sordum. Burada da evli arkadaşlara veya ilişkisi olan arkadaşlarınki çıktı. O arkadaşlar da gayet iyi gelişmeler gözüküyor. Gayet iyi başlangıçlar gözüküyor. Eril enerji çok düzgün enerjilerle geldi. Bir şeyleri onarmak, düzeltmek kesinlikle istiyor. Dengeyi sağlamak istiyor. Her şeyi böyle bir sıradanlığa, hani sıradanlık güzeldir bazen. Hani çok böyle yukarısı aşağısı da hiç her zaman iyi değildir. Çok böyle yüksek de iyi değildir. Normal her zaman normalidir. Hani olayı normaline çekmek istiyor. İlişkiyi normaline çekmek. Daha böyle sakin, normal. Pazar sabahı kalkalım, kahvaltımızı edelim, parkta yürüyelim, işte alışverişimizi yapalım, eve gelelim, film seyredelim, uyuyalım falan yani. Hani her dakika böyle kavga da edilmez, her dakika işte gece kulüplerinde de gezilmez. Bu normal, olması gereken yere çekme enerjisinde, güzel bir enerjide. İç sesinizi dinleyin, olumlu yanlarına bakın ilişkinin. Her zaman olumluyu olumsuzu karşılaştırın. İleride yaşanabilecek olumluyu olumsuzu karşılaştırın. Ona göre kararlarınızı verin ama kesinlikle olumlu yönlerini görebileceğiniz ve iyileşeceğiniz bir dönem. Bu da kolektifteki ilişkisi olan, uzun ilişkisi özellikle evlilik veya uzun ilişkisi olan, arada sorunlar olan arkadaşlara gelsin. Bugünlük böyle olsun. Teşekkür ederim. Değişik oldu. Hafta sonu yenisini çekeriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.